Yani Ramazan'da gündüz vakti susuz kalıyoruz. on yedi saat uzun süre iftar vaktinde hem de sahur vaktinde bol sıvı alınmasını tavsiye ederim.
Ramazan'da yaklaşık on yedi saat süren susuzluğun vücutta su kaybına neden olarak sıvı dengesini bozduğunu söyleyen Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Serkan Öztürk sıvı kaybından ötürü ani gelişen kalp krizine karşı uyardı.
O yüzden beslenmede de dikkat edebilecekleri şeyler normal yediklerini yemeye devam edip miktarı arttırmamaları tavsiyem bu.
Öztürk, Ramazan'ın ilk gününden bu yana on iki kalp krizi vakası olduğunu belirterek iftardan sonra aralarda ve sahurda bol bol su içilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Pazartesiden gün, bugüne kadar beş gün içerisinde yaklaşık on iki tane kalp krizi hastası. Bu kalp krizi hastalarında şöyle bir özellik de var. İnsanlar kalp krizi diyor, bazen kalp spazmına kaçırıyor. Benim karıştırıyor. Benim söylediğim bu on iki hastanın on ikisinde de anjiyo yapılmış ve damar tıkanıklığı ortaya çıkmış olan hastalar. Yani spazm hastası da değil bunlar. Bu sayı olarak biraz fazla gibi gelebilir ama ortalamada da buna yakın, yani bundan birazcık daha az ama bir hafta içinde yaklaşık on on iki tane kalp krizi hastamız oluyor bizim. Ramazan'da ne yapabiliriz? Yani Ramazan'da gündüz vakti susuz kalıyoruz. on yedi saat uzun süre. Bu da vücutta sıvı miktarının azalmasına, vücut dengesinin bozulmasına neden oluyor. O yüzden hem akşam yemeğinde, iftar vaktinde hem de sahur vaktinde bol sıvı alınmasını tavsiye ederim.
Ramazan'da yaklaşık on yedi saat susuz kalındığını söyleyen Öztürk, böyle bir durumla karşı karşıya kalmamak için su tüketiminin arttırılması ancak yemek miktarının azaltılması gerektiğini belirtti.
Fazla yemedikten sonra da hiçbir şeyin zararı da yok. Onu da söyleyeyim. Bir şeyin fazlasını yerseniz zarar olur. Zeytin yararlıdır ama bir kilo zeytin oturup yemek nasıl zararlısa et de aynı şekilde. üç dört tane yuvarlak köfte yemenin kimseye çok ciddi bir zararı olmaz. Ama sürekli her gün yoğun yağlı et, hiç ete de ekmeğe sarıp yiyorsa bu tabii ki hem kilo olarak yansıyacak, hem kolesterol olarak yansıyacak, hem damar tıkanıklığı olarak sonuç olarak ortaya çıkacaktır bir şekilde. O yüzden beslenmede de dikkat edebilecekleri şeyler normal yediklerini yemeye devam edip miktarı arttırmamaları.